Sertliğimle.
Peki ne oldu değiştin?
Ne oldu değişti? Bunu bana bir yarar sağlamadığını gördüm. Çünkü sert ver, tepki verdikçe sert tepki aldığımı gördüm.
Bir, fark ettin. Evet, fark. Evet. Evet.
Hep bir kavga halinde insanlar çünkü. İnsanlar kendi aralarında da herkes sokakta kavga var, evde kavga var, televizyonlarda kavga var. Hep insanlar bir kavga halinde ve bir şekilde onları göre göre siz de o hale bürünüyorsunuz. Savunma mekanizmanız yükseliyor falan filan bir sürü bir şey. Fakat sonrasında e, gülerek, gülerek ben insanlara şeyi de yapsam, yani e, sert bir şey de söyleyecek olsam, onu gülerek söylediğimde önceki gibi sert tepki almadığımı, hatta karşı tarafın da gülerek bana cevap verdiğini gördüm.
Değil mi? Evet. İşte karşıyı kabul ediyorsun. Evet. Evet.
İşte fark ettim.
Sadaka vermek istiyor musunuz diyorum. Evet diyorlar. Gülümseyin diyorum.
İşte fark ettim.
Fark ediyorsunuz mu? Bak.
Ve daha mutlu oldum.
Evet.
Naif oldun diyorlar, daha yumuşadın diyorlar.
E tabii. Tabii.
İşte ben, ben hayatımda bana sorarsanız neyi fark ettin diye, ben bunu fark ettim.
Şimdi benim ben suratı asık bir insanım sabahları özellikle. Modum bozuktur. Afyon kolay patlamaz. Sabah derse giderim, gireceğim bir karış surat. Kafam dolu çünkü. Ben bunu fark ettim. Bana fark ettirdiler. Hocam bir gülümse dediler ya.
Evet.
Bir gülümsediğim zaman fark ediyor. Hatta resim çektirirken bir karış suratla çektiriyorum. <laughs> Bir poz vereceğim. Gülümsediğiniz zaman şunlar açıldığı zaman bu çakralar karşıya mesajı veriyor.
Evet.
Hayvana bile yapın sevgiyle hayvana.
Tabii.
Hayvan fark ediyor size o sevgi olayını. Yani bir kediyi köpeği okşadığınız zaman size gelir. Hayvan yanınıza bacaklarınıza sokulur. Tekme atarsanız bir daha gelmez yanınıza. Canı acır. Ama başını okşarsanız gelir. İnsan da böyle bir gülümsemeyle kapıyı açıyorsunuz. Şiddet, surat ve kaşık, e, çatık kaşlar karşı tarafı iletişim kuramazsınız.
Doğru.
Yani ben öğrenmeye ve deneyimlemeye odaklanmak farkındalıktır diyorum.
Doğru.
Bakın okuyun, dinleyin. Bazı şeyleri dinleyerek çözebiliyorsunuz. Ben şimdi biliyorsun ekonomi anlatıyorum. Ya nerede olduğumuzu biliyoruz diyorum. Ben bana bir takım şeylerden bahsetmeyin. Yani çok basit ekonomi anlatıyorum ben anlatınca.
Evet.
Sizin kanalda da anlatmıştım geçenlerde bir takım şeyleri.
Hı hı.
Şimdi ekonomi evet sanat. Dalalım oraya, bakın onun farkındalığına bakalım. Türkiye'de yaşıyoruz.
Ay ay.
Berrin, bak kocaman ağ çektin.
<laughs> Ay ay, ekonomik farkındalık.
Türkiye'de, peki bir dakika, Türkiye'de e, ettireceğiz işte ama bak onu fark edemezsen yaşayamazsın.
Hiç fark etmek istemiyorum. <laughs>
Bakın Türkiye'de yaşıyorsunuz. Emeklisiniz. Emeklisiniz. on bin lira maaş alıyorsunuz. Yaşam mümkün değil baktığınız zaman. Kendinizi fark ediyorsunuz. Ben bu parayla yaşayamam diye fark ediyorsunuz kendinizi. Ne yapıyorsunuz? Ek bir iş buluyorsunuz. Bulduğunuz gibi. Annenizden babanızdan destek alıyorsunuz. Mevcut yetkinliklerinizi devreye sokuyorsunuz. Diyorsunuz ki ben güzel şarkı söylerim. Şarkı söylüyorsunuz, para kazanıyorsunuz. Güzel yazı yazarım. Yazı yazıyorsunuz. Güzel nal çakarım, nalcılık yapıyorsunuz. Örnek veriyorum, atıyorum buna. Kafama geldiklerini söylüyorum şimdi.
Bazı yetkinliklerinizi devreye almak zorunda kalıyorsunuz. Fark edin. Diyorsunuz ki ben bu parayla geçinemem. Ben bir şeyi fark etmem lazım. Yemek yemeye gidemiyorum arkadaşımla. Hatta şunu fark ediyorsunuz son dönemlerimizde ekonomiyle ilgili. Ya şimdi şuraya gidersek diyorsunuz değil mi? İki kişi yemek yersek. E şu kadar para verirsek, yok o paramız, çok masraf. Bu hafta gitmeyelim. Bakın birçok kişiyle bunu görüyorum.
Öyle.
Enflasyonu düşürücü tedbirlerden biridir. Paranıza sahip çıkın. Fark edin onu. Dursun o para. Faize koyun, bir şey koyun para. Hani faizleri yükseltiyorlar o nedenle. Altına koyun. Onu fark edin. Eğer bu parayı yerseniz perişan olursunuz. Boşa çıkarsınız. Bunu fark ediyor insanlar. Farkında değil. Aslında bilinçli öğrenilmiş çaresizlikleri yapıyoruz hepimiz.
Kenara koyulacak para yok ki.
E yok ama biliyorsun ona ilave para getirmen lazım. Ne yapacaksın? Çalışacaksın değil mi? Hadi git ayaklarını uzat.
Getiremedin diyelim.
Getiremediğin zaman aç kalacaksın. Ne yapacaksın?
Herkes çalışmak zorunda bu.
Çalışacak mecbursun. Bu ülke bu, şartları bu. Bunu fark edin. Bu ülke Amerika değil, bu ülke Almanya değil. Türkiye burası. Sınırları belli. seksen beş milyon milli gelir belli. bir trilyon dolar milli geliri olan bir ülkede fert başına düşen milli gelir ortalamada dokuz bin dolar falan. dokuz bin dolarlık bir harcama hakkınız var. Açlık sınırı belli. Fakir şeyli, açlık sınırı e, asgari ücreti geçti yirmi beş otuz bin lira. Yoksulluk sınırı yüz bin lira ya geldi. E şimdi bunu fark edemediğiniz anda hocam ne yapacağız? He, farkındalığı arttıracaksınız. Şimdi ne yapacağız? Hiçbir şey yapamadık. Boy Peki bir dakika, boyacı sandığı elinize alacaksınız, dolaşacaksınız.
Ne yapacağız hocam? Ya tamam alacağım, boyacılık mı yapacağım?
Ayakkabı, e, yani ne zannettin ya?
<laughs>
Hani der ya pazarda limon satarım, geçinirim. Evet onu yapacaksınız. Veyahut kötü işler yapacaksınız. Yani yapmayın tabii de.
Yapılma ya.
Yapmayın tabii de kötü işler.
Sakın ha sakın.
Yani sakın tabii. Yani uyuşturucu satmayın veyahut işte e, kendinizle ilgili yapmayın, dolandırmayın.
Yani. Dolandırmayın.
Şimdi bunu helal para kazanma yoluna getireceksiniz. Ne yapacaksınız? Benim yetkinliğim var. İyi yemek yapıyorum. Giderseniz bir sürü ilan görüyorum ben. Bulaşıkçı aranıyor, <laughs> aşçı aranıyor. Ya küçültüyoruz değeri. Hiçbir şey yapamazsan istemiyor tembel.
İnsanlar çalışmak istemiyor, çalışmak.
Bak şimdi ama bir şey ama bir şeyi fark edeceğiz.
Tembellik.
Benim yemem içmem için bir şey yapmam lazım. Önce beslenmem için.
Hocam önce şu emekli maaşlarını düzgün alsak, yani altmış yaşında, altmış beş yaşında birisi niye çalışsın artık?
Ha, ne yapacağız? Tamam. Olmayacak.
Emekli olmuş.
Olmayacak. Olmayacak. Düzelemeyecek bu ülkenin şartlarıyla.
Yani
Güzel idare edilemeyen ülkelerde düzelmez. Ekonomisi güzel olmayan, çünkü cari gençler çalışıyor zaten, çalışmak zorunda ama genç, bir dakika, gençler çalışmıyor, yaşlılar çalışıyor.
gençler çalışsın yani. E bir de biz,
İşin kötüsü o ha, gençler çalışmıyor.
evet bir de öyle var. Onlar o internette para kazanmaya çalışıyorlar.
Evet, ondan para kazanamıyor. Orada da paraları batırıyorlar.
Evet.
Gençler çalışmıyor, yaşlılar çalışıyor.
Kumar oynuyorlar falan.
Emekliler çalışıyor. Geçen gün bir T V programında izledim değerli izleyiciler. Yani usta bulamıyoruz diye emekli kaynakçı, emekli tesisatçı, emekli bilmem ne devreye girdik diyorlar.
Evet. Evet, çok doğru.
elli yaşında, altmış yaşında adamlar evde oturmayalım. Hakikaten değerimiz arttı. Adam diyor ki yüz elli bin liraya kaynakçı bulamıyorum.
Ya yok.
Bakın E şimdi ben de bak ben de emekliyim.
Herkes beyaz yaka.
Emekli olduğumun farkında bile değilim. Fark ettirmek istemedim kendime emekli olduğumu. Niye biliyor musunuz? doksanlı yıllarda emekli oldum ben. Niye fark ettirmedim kendime biliyor musun emekli olduğumu? Çalışarak. Dedim ki emekli olduğunu fark edersen lokale gider tavla atarsın. Bir şeyler yapmazsın, geliştiremezsin. Bugün Sinan Bayraktar bir şeyler yaptıysa, bir şeyler yapıyorsa, yapmaya uğraşıyorsa bunu kendime farklı türlü fark ettirdim. Dedim ki sen bunları yapmak zorundasın. Adı para değildi bunun. Adı uğraşıydı. Ha paraya döner dönmez o benim uğraşlarımla alakalı bir olay. Çünkü siz bir şeyi bilmeniz gerekiyor. Bana hep sorulan bir soru vardı Berrin, ekonomist olarak. Hocam bu yıl kriz olur mu? <laughs> Bakın bu soru çok sorulurdu bana. Benim verdiğim cevap da şuydu. Kriz zaten var. Mevcut. Bakın bu hani fiyatlar artmadan da soruldu bu soru. Hocam bu yıl kriz bekleniyor. Ya kriz var arkadaşlar. Yani Türkiye cari açığı olan, aldığıyla sattığı arasında cari açık fark olan, sürekli ihracat yapıp kapatmaya çalışan bir ülke ve